Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eylül ayı palamutun en lezzetli, en ucuz olduğu ay. Bugün palamut ızgara yapıyoruz. Denemenizi öneririm. Benim tarifimle. Öncelikle nasıl kesiyorum, temizliyorum onu göstereyim. Şöyle kuyruğun üzerinden biraz kesik yaptım. Daha sonra kafasında da fazla et bulunur biliyorsunuz. Şöyle kafasında et olmadan gösterdiğim şekilde kestim. İster dilimleyebilirsiniz, ister filetosunu çıkarabilirsiniz. Kuyruğunu da kesiyorum. Tahtama da bir poşet geçirdim. Dilerseniz bu şekilde tahtanızı kirletmeden yapabilirsiniz. Şimdi hiç karnını kesmeden içindeki her şeyi çıkardım gösterdiğim şekilde. Daha sonra şöyle bir santim kalınlığında dilimliyorum. Palamut çok kanlı bir balık olduğu için onu da mutlaka bir soğuk suyun içinde şöyle en az yarım saat kadar bekletelim ki bütün kanını bıraksın. Daha sonra pişirebilirsiniz yıkayıp. Evet, ilk balığımı bu şekilde dilimledim. Şöyle arasında kalanları da hemen elimizle çıkarıyoruz. Çünkü onlar çok acı oluyorlar. Görüyorsunuz suyunu bıraktı, kanını bıraktı daha doğrusu. Şöyle gösterdiğim yerden hemen kesiyorum. Kafasında hiç et olmadan gösterdiğim şekilde kafasını çıkarıyorum. Görüyorsunuz hiç et yok içinde. Karnını bu defa kestim. İçindekileri çıkardım. Şöyle içinde yine kan torbası var. Onu da düzgün bir şekilde çıkarıyorum. Bu da böyle olsun göstermek için. Evet, bu şekilde hazırladım bunu da. Kılçığını da çıkarıyorum.
Bunu da soğuk suyun içine bırakıyorum ve kanını bırakmasını sağlıyorum. En az yarım saat bu şekilde bekletelim. İki defa suyunu değiştirdim. Gösterdiğim şekilde süzdüm suyunu. Şimdi artık sosunu hazırlayalım. Harika bir sos hazırlayacağız. Şöyle üç dört yemek kaşığı kadar sızma zeytinyağını aldım. Üzerine tuz ekledim. E, çay kaşığının ucunda karabiber ekledim. Biraz kekik. Kekik çok yakışıyor. Bu şekilde yapmanızı öneririm. Tadına bayılacaksınız. üç dört diş sarımsak eziyorum. Biliyorsunuz palamut çok etli bir balık fakat çok fazla lezzeti yok ama bu şekilde hazırlarsanız e, kebap lezzetinde şahane bir tarif oluyor. Denemenizi öneririm bu şekilde. Evet, böyle güzel bir sos hazırladım. Sakın fazla baharat kullanmayın. Balığın tadını bozarsınız. Şöyle çay kaşığı ucunda kırmızı toz biber ekledim. Şimdi bu hazırlamış olduğum sosu balıkların bütün yüzeyine altlı üstlü sürüyorum. Evet, her tarafını güzelce elimle yedirdim. on dakika o şekilde beklettikten sonra şöyle bir döküm ızgara kullanacağım. Izgara tava. İyice ısınmasını bekledim ve her tarafını güzelce ince bir tabaka şeklinde yağladım. Çok iyi ısınması lazım tavanın, yoksa balığınız dağılır. İyice ısındıktan sonra balıkları yerleştirdim. Baktım ki tavadan kolay ayrılıyor. Diğer yüzünü çevirdim. üç dört dakika kadar pişiriyoruz bu şekilde. Evet. Fileto balıklarımız pişti. Şimdi diğer dilimli balıklarımızı da aynı şekilde pişiriyoruz. Eğer balık tavadan ayrılmıyorsa pişmemiş demektir. Kolay ayrılıyorsa pişmiş demektir. Eğer ayrılmıyorsa zorlamayın, o zaman dağılır.
Gördüğünüz gibi fazla yağ kullanmadan ızgara tadında nefis bir palamut tarifi hazırladım. Gerçekten benim tarifimle denemenizi öneririm. Fazla baharat kullanmamanızı öneririm. Balığın tadı bozulmasın. Evet, hepsini pişirdim. Yanına güzel bir soğan salatası, bol yeşillikli bir salatayla servis yapabilirsiniz. Buraya kadar da izlediyseniz beğen tuşuna basıp bildirim zilini açıp abone olmanızı çok isterim. İzlediğiniz için de çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.